Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gökberk Demirci ve çok sevdiği sevgilisi Özge Yağız muhteşem pozlarıyla hayranlarını çok sevindiriyorlar. Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci birbirini çok sevdikleri gibi birbirine olan uyumu ile de herkes tarafından çok beğenilerek takip ediliyorlar. Hayranları Özge ve Gökberk'i aynı dizide oynarlarsa çok mutlu olacaklar. Birbirini çok seven güzel ikili en güzel resimleri bizlerle paylaşarak hayranlarını mest etmeye devam ediyorlar. Her anını birlikte geçirmek isteyen Özge ve Gökberk birbirini çok seviyorlar. Bu güzel beraberlikleri dileriz ki sonuna kadar sürer. Güzeller güzeli Özge Yağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin en güzel resimleri ve birlikteliğini gösteren paylaşımları için takipte kalmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.